Bu resimlerin salonunda bulunma nedeni devlet büyüklerine olan sevgisinden kaynaklanıyor.
Kazak milletiyle Rusya milleti Ermeni şurttular ve Müslümanları katlettiler.
Rize'nin İkizdere ilçesi Bayırköy'de yaz aylarını eşi Kezban Ekşi ile birlikte yaşayan Hızır Ekşi tam bir vatan sevdalısı. Oğlunu 2000 yılında Çankırı'da görev başında şehit veren Hızır amca devlet büyüklerinin resimlerini evinin salonunda bulunduruyor.
70'ten sonra başladım ben. Bu şeylere, bunları çekmeye, almaya başladım ben 74'te. Bunları sevdiğim için ondan dolayı bunları ben buraya arşivine geleceğe, bunlar geleceğin iyi insanlar olduğu için bunları odama, salonuma yerleştirdim. Eşim tabii ben bunları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne arşive teslim edeceğim bu salonu. Temmuz'da mesela 15 Temmuz'da sabahleyin saat 3.30-4'te ben televizyonu açtım, darbe olduğunu öğrendim ben. Kalktım 4'te buradan ana yola çıkmak istedim, bir taksi bekliyor beni. Taksi bekliyor beni. Buradan taksiye koştum, ya yola gittim, kapıyı açtı. Adam beni taksiye koydu. Rize ezanıyla Rize'de bulundum. Ben bu adam...
Taksiyi sen çağırmadın değil mi?
Yok yok, çağırmadım. Çağırma, haberim yok. Sabah ezanı Rize'de, Rize'nin Bakırcılar sokağının içeri girdim. Oradan Orta Cami'nin oradan Kuyumcular Caddesi'nden Valinin önüne gittim. Valinin oraya da az millet vardı. Ama tabii sonradan o benden gelen çok kişiler vardı, şeyi doldurdular. Yani alanı doldurdular. Valinin, eski valinin önünü. Bu kadar şimdilik daha yer kalmadı da. Bak salonda daha yer kalmadı, tamamen doldu yani. Şimdi öyle dedi bana oraya. Çünkü çok eziyet çekti bu adam. Ha bu saattiler, iftira ettiler, yalan dediler, tamam mı? Ne etti? Bir şiir okudu. Ya bir şiir okumakla beraber hem görevden alıyorsun onu, hem de orada 10 gün mahpusluk veriyorsun. Hiç siyasete girmesin. Ama Deniz Bakanı Allah razı olsun milleti topladı, CHP adamlarını, AK Parti adamlarını topladı ve cezası kaldırıldı. Cezası kaldırıldı ve milletvekili adaylığını Siirt'ten koydu ve AK Parti'nin başına geçti. Oradan sonra da parti başına geçti ve oradan sonra da rüyasında gördüğüm işte neyle bana Sayın Başbakanım, peşinde Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Başkomutanım, ben bunu iki kere söylüyorum. Bunu gittim, bu yazılara gittim diyorum ona ki rahmetli Turgut Özal'ı 1987 Nisan 17'sinde rüyama gördüm. Ona da öyle bugün başbakansın, geleceğinde Cumhurbaşkanısın, Cumhurbaşkanı hayırlı uğurlu olsun. Aynı mesajı sana veriyorum. Sen de Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olacaksın dedim ona.
Eşi Kezban Ekşi ile sadece bu konuda anlaşamayan Hızır amca, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı da ayrı seviyor. Kaldırma bunları diyorsun.
Ben hep kaldır diyorum var.
Ha bu odamı donatayım, yatağımı, matağımı tertemiz dursun.
Yat buraya gene.
Gelen misafirim yatsın onda.
Evet.
Ben öyle istiyorum.
Devlet büyükleri var.
Bayraklarımız dursun da ha resimler istemiyor. Ha bir açalım işte bazo.
İstemiyorsun.
Ha bir gece geldi siz yatsaz ha buraya geniş geniş kalkacağız.
Dört tane oda var onda. Nereye yatarsan yat.
Hızır amca gençliğinde ise yurt dışında Libya ve Arabistan'da çalışmış. Şimdilerde ise Bayırköy'de eşi ve akrabalarıyla yaşayan Hızır Ekşi bu salona Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahip çıkmasını istiyor.